Merhaba sevgili gençler. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Beyzade Bahadır Yılmaz. Bugün sizlerle basınç konusu hakkında karma sorular çözmeye devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda kış aylarında Van Gölü yüzeyinin buz tutmasını fırsat bilen balıkçılar kazma, kürek ve oltalar alır, gölün ortasına kadar yürüyerek ilerleyip buz tabakasını açtıktan sonra balık tutmaya başlarlar. Buz zeminde herhangi bir çıtırtı duyduklarında ise koşarak kaçmak yerine zemine uzarak, uzanarak uzaklaşmaya çalışırlar. Aşağıdaki seçeneklerde verilenlerden hangisi bu durumu daha iyi açıklar? Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, bir çıtırtı duyduklarında, yani buz zeminin kırılma tehlikesi olduğunda koşarak kaçmak yerine zemine uzanarak uzaklaşmaya çalışırlar. Arkadaşlar burada uzanmanın belirli bir nedeni vardır. Şimdi şöyle ifade edelim. Burası buz zemin olduğunda, buz zemin üzerinde yürüdüğümüzde yere etki eden katı basıncını inceleyelim arkadaşlar. Bu kişinin ağırlığı altı yüz Newton'luk bir kişi olsun. Bu kişi iki ayağı üzerinde yürüdüğü zaman arkadaşlar zemine temas eden yüzey alanları S şeklindedir. Bu adam buz zemin çatırdamaya başladığı zaman koşarak kaçtığında basınç aynı kalacaktır. Çünkü neden? Ağırlık değişmeyecek. Eğer koşarak kaçtığı zaman yürü, yürürken ve koşarken yüzey alanı iki ayağından dolayı aynı olacağından dolayı basınç değişmeyecektir. O yüzden bu kişiler basıncı değiştirmek isterler. Bu yüzden arkadaşlar buz zemini üzerine uzanma hareketi yaparlar, sürünerek bu buz ortamı terk etmek isterler. Çünkü neden? Süründüğümüz zaman arkadaşlar yüzey alanımız tüm vücudumuz olacaktır. Yüzey alanımız artacağı için katı basıncımız azalacaktır ve böylece arkadaşlar buz zeminden rahatlıkla geçmiş olacağız. Aynı mevzuyu kutup ayıları da yapar arkadaşlar. Kutup ayıları buzun kırılma tehlikesi olduğu zaman sürünerek ortamı terk etmeye çalışırlar. O yüzden bakalım. Bu zeminde koşmak kolay olmadığı için, hani tutunmadan dolayı koşmak kolay olmadığı için sürünmeyi tercih etmişlerdir. Hayır, buradaki amaç basıncı azaltmak. Sürünerek hareket etmek zemine uygulanan basıncı azalttığı için. Evet arkadaşlar, süründüğümüz zaman yüzey alanını arttırıp ters orantılı olduğu için basıncımız azalacağından dolayı balıkçılar bu durumu tercih etmiştir.
Diğer şıklara baktığımızda sürünerek sürtünmeyi arttırmaya amaçlamıştır. Buradaki sürtünme ifademiz yani koşmak yerine sürtünmeyi arttırmak değildir. Balıkçılar sürünerek vücut ağırlıklarını daha küçük bir alanda toplamak istemiştir. Daha küçük bir alan değil, daha büyük yüzey alanını büyütmek istemişlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda okul çantasını tek parmağıyla taşımaya çalışan Berk parmağının çok acıdığını ve parmağında iz kaldığını görürken çantasını dört parmağıyla taşıdığında parmaklarının o kadar acımadığını ve fazla iz kalmadığını görüyor. Yukarıda anlatılan olayla ilgili ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Berk'in yaptığı durumlara bakalım arkadaşlar. En başta okul çantasını tek parmağıyla taşımaya çalışıyor. Okul çantasını tek parmağıyla taşımaya çalıştığımızda şöyle parmağını katlayarak yapacaktır. Diğer parmakları burada olsun. Tek parmağını okul çantasına sabitlediğinde arkadaşlar çantamızın ağırlığına G dersek etki eden yüzey alanı sadece tek parmak kadar olacaktır. Ama çantasını dört parmağıyla taşıdığı zaman bu sefer de parmağını dört parma çantasını diyelim pardon dört parmağıyla taşımaya çalıştığı zaman parmakları şöyle katlanmış halde olacaktır. Bu sefer arkadaşlar aynı çantayı yüzey alanını büyüterek taşıyacağından dolayı değişkenlerimiz olacaktı. Hatırlarsanız bağımlı değişken, bağımsız değişken ve sabit değişkenimiz vardı. Burada sabit tutulan değişkenimiz çantamızın ağırlığı. Değişken olan bağımsız değişkenimiz yüzey alanı. Tek parmak yerine dört parmakla taşıyor ve yüzey alanı değiştiği için tek parmakla taşırken parmağı acır ama dört parmağıyla taşırken daha az basınç olduğundan daha az acı çekmiş olacaktır. Katı basıncı cismin ağırlığıyla doğru orantılıdır. Arkadaşlar bu ifade genel bir ifade. Katı basıncı cismin ağırlığıyla doğru orantılıdır. Ama anlatılan olayla ilgili bakalım. Çanta aynı çanta. O yüzden ağırlığı değişmiyor arkadaşlar. Burada sabit tutulan değişkenimiz ağırlık olduğundan dolayı birinci ifade genel bir ifadedir. Ama anlatılan olaydan bu ifadeye ulaşamayız. İkinci ifadeye bakalım. Katı basıncı cismin yüzey alanıyla ters orantılıdır. Burada anlatılan durum zaten o arkadaşlar. Tek parmak yerine dört parmakla yüzey alanı arttırdığı zaman parmağının daha az acıdığını hissettiğinden dolayı basıncı azalmıştır diyebiliriz.
üç. Katı basıncı cismin yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Hayır, yüzey alanı arttıkça basıncımız azaldığı için sadece arkadaşlar ikinci ifadeye ulaşılabilir. Tekrar ifade ediyorum arkadaşlar, lütfen bu tür sorularda bir deney yapılır. Deney sonucunda neler elde edilir ona dikkat edeceğiz. Birinci ifade genel doğru bir ifade olmasına rağmen yapılan bu deneyde veya anlatılan bu olayda bu sonuca erişemiyoruz. O yüzden birinci ifadeyi alamayız arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda sıvı basıncı ile alakalı bir soru. Yukarıdaki kaplarda belirtilen derinliklerde bulunan sıvıların kap tabanlarına uyguladıkları sıvı basınçları eşit olduğuna göre sıvı basınçları eşitmiş arkadaşlar. Bizim anahtar kelimemiz bu. Hatırlayacağınız üzere sıvıların kap tabanına etki ettiği veya herhangi bir noktaya etki ettiği basınç birinci olarak sıvı yüzeyiyle derinlikle doğru orantılıdır. İkinci olarak sıvının yoğunluğuyla doğru orantılı. Son olarak yer çekimi ivmemize doğru orantılıydı ama o genel bir ifade olduğu için almıyorduk. Kaplarda bulunan sıvıların yoğunlukları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar verilen ifadede kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşit. Sıvı basınçları eşit olduğuna göre örnek veriyorum. Kaplarda bulunan yoğunlukları arasındaki ilişki. Kapların tabanlarındaki sıvı basınçlarının eşit olabilmesi için yüksekliği fazla olan sıvının yoğunluğunun az, yüksekliği az olan, derinliği az olan sıvının yoğunluğunun fazla olması lazım ki eşitlik durumu yaşanabilsin. Dolayısıyla arkadaşlar tekrar ifade edelim. Ee, aynı basınca etki etmesi için yüksekliği yani derinliği az olanın yoğunluğunun fazla, yüksekliğinin fazla olanın ise yoğunluğunun az olması lazım. Dolayısıyla M sıvısının yoğunluğu L sıvısının yoğunluğundan ve en küçük sıvımız da K sıvısı olacaktır. M, L, K. Yani cevabımız C seçeneği olur. Bir diğer sorumuza baktığımızda yukarıdaki pet şişeler belirtilen derinliklerde ki noktalardan deliniyor. Şişelerden fışkıran suların ulaştıkları en uzak mesafeler yarıçap kabul edilerek birer daire çiziliyor. Hemen dikkat edeceğimiz kelimeler: fışkırma mesafesinde en uzak seçilen mesafe yarıçap kabul edilerek daire çizilecektir arkadaşlar. Birinci şişeden elde edilen veriyle çizilen dairenin alanı S olduğuna göre birinci şişeden çizilebilecek dairenin alanı S olduğuna göre ikinci ve üçüncü şişelerden elde edilen verilerle çizilecek dairelerin alanları hangi seçenekte sırasıyla doğru verilmiştir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Şu noktadan bir delik açılmış ve ne demiştik? Her zaman sıvı seviyesinden yüksekliğimize bakacağız. H yüksekliğinden. H yüksekliğinden akan sıvımız arkadaşlar P kadarlık bir basınç yaparsa uzağa fışkırabileceği mesafeye e, yarıçap kabul edileceğinden dolayı R dersek arkadaşlar sıvı yüzeyinden iki H kadar derinlikte olan delikten akan sıvının fışkırabileceği en uzak mesafe iki R olarak kabul edilecektir. Çünkü arkadaşlar basınçla uzağa fışkırma doğru orantılı. üç H kadar derinlikte açan, açılan noktadan çıkabilecek sıvı en fazla üç R kadar uzağa gidecektir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, derinlik arttıkça sıvımızın fışkırma mesafesi uza-, e, gidebileceği maksimum mesafe artacaktır. Ve tekrardan soruya dönelim. Birinci dairenin alanı S. Yani arkadaşlar dairemizin alanı hatırlayacağımız üzere formülümüz pi r kareydi. Yani yarıçapla doğru orantılı pi'miz de sabit bir değer olacaktı. Dolayısıyla birinci şişenin yarıçapı R olduğu için çizilebileceği alan pi r kare olacaktır. İkinci şişeye baktığımızda yarıçap bu sefer iki R kabul edilecek. Yarıçapın karesini alacağımız için pi dört R kare olacaktır. Üçüncü şekilde baktığımız zaman arkadaşlar fışkırabileceğimiz en uzak mesafe üç R olacağından dolayı yarıçapımız pi, üçün karesi dokuz R kare olacaktır. Birinci şekildeki dairenin alanına S denmiş. İkinci şekildeki dört katı olduğu için dört S olacaktır. Üçüncü şekilde ise arkadaşlar dokuz katı olacağı için dokuz S kadar olmak zorunda. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkmış olacaktır. Tekrar soruyu ifade edelim. En uzağa fışkırma mesafesine yarıçapı R kabul edilecek ve bundan bir daire çizilecek. Dairenin alanı pi r karedir. Yarıçap arttıkça karesi oranında da artış gösterecektir arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda düşey kesitli şekildeki gibi olan kap bir miktar su ile dolduruluyor. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Baktığımız zaman arkadaşlar bir tane kap verilmiş ve farklı noktalar K L M noktalarının basınçları arasındaki ilişkiler sorulmuş. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar bu şekildeki kaplar verildiğinde her zaman sıvı seviyesinin en üst noktasından derinliğe bakmamız lazım. Dolayısıyla baktığımız zaman K noktası sıvı yüzeyinden derinliği bu kadar, L noktasının bu kadar, M noktasının ise arkadaşlar sıvı yüzeyinden derinliği en fazla. Biz direkt soruyu okumadan M noktasındaki basıncın K noktasındaki basınçtan onun da L noktasındaki basınçtan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Tek tek ifadelerimizi okuyalım. K ve L noktalarında sıvı basıncı oluşmaz. Baktığımız zaman arkadaşlar burada düşürülmek istenen veya e, ifade edilmek istenen K noktasının kap olarak baktığımız zaman üzerinde sıvının bulunmadığı gözleniyor. Dolayısıyla K ve L noktalarında üstünde sıvı olmadığından dolayı basınç oluşmaz ifadesi geçiyor. Ama sıvılar uygulanan basıncı her yöne ileteceğinden dolayı şuradaki sıvı bile akışkan olduğundan dolayı K, L, M noktalarına doğru bir basınç uygulayacaktır akışkan özelliğinden dolayı. Dolayısıyla arkadaşlar K ve L noktalarında basınç oluşması ifadesi yanlıştır. Biz her zaman genel olarak bakarken şurayı silelim. Genel olarak baktığımız zaman her zaman yapmamız gereken sıvı yüzeyinden derinliği bulup basınçlar hakkında yorum yapacağız. M noktasındaki sıvı basıncı en büyüktür. Evet, sıvı seviyesinden en derinde olduğu için M noktasındaki basınç en büyük olacaktır. Kap su yerine cıva ile doldurulsaydı K ve L noktalarında yine basınç oluşmazdı. Zaten arkadaşlar K ve L'de basınç oluşmazdı ifadesi yanlış. O yüzden bu ifademiz yanlış. Ama biz şunu değerlendirelim. Kap su yerine cıva ile doldurulsaydı, hatırlayacağınız üzere arkadaşlar cıvamızın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyüktü. Dolayısıyla kap su yerine cıvayla doldurulduğu zaman M, K, L noktalarındaki basınçlarda artış gözlenecekti. Yani başlangıçta basıncımız var. Daha fazla bir basınç uygulanacak. Basınç oluşmazdı ifadesi yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği çıkmış olacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda doğru yanlış sorusu arkadaşlar, ifadelere dikkat edeceğiz doğru yanlış sorularında. Yukarıda verilen ifadeleri doğru ya da yanlış olmalarına göre değerlendiren bir öğrenci sadece bir soruda hata yaptığına göre nasıl bir işaretleme yapmış olabilir? Arkadaşlar eğer soru kalıbını okumazsanız direkt doğru yanlış doğru yanlış diye cevabı işaretlersiniz. O yüzden arkadaşlar lütfen sorularda beyaz kısımla yazılan yerlerde tüyolar vardır. Soru kalıbımız koyu yazılan kısımdır. Burada ise ne isteniyorsa o ifade edilir arkadaşlar. Diyor ki sadece bir soruda hata yapılacak. O yüzden tamamı doğru olanı aramayacağız. En başta ifadelerimize bakıp tablomuzu dolduralım. Sıvı basıncı sıvının derinliği ile ters orantılıdır. Arkadaşlar sıvının derinliği ile ters orantılı değildir. Derinlere indikçe basıncımız artacağından dolayı sıvı basıncı sıvının derinliğiyle doğru orantılıdır. O yüzden bu ifademiz yanlış olacaktır arkadaşlar. İkinci ifadeye bakıyorum. Katı cisimler üzerlerine uygulanan basıncı aynen iletirler. Hatırlayacağınız üzere katı cisimler üzerlerine uygulanan kuvveti Burası kuvvet olmak zorunda. Sıvı ve gazlar ise üzerlerine uygulanan basıncı iletecekti arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci ifademiz de yanlış olacaktır. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Gazlar üzerlerine etki eden basıncı aynen iletirler. Akışkan özelliklerinden dolayı üzerlerine etki eden basıncı aynen iletirler. Katı cisimlerin basıncı yüzey alanlarıyla ters orantılıdır demiş. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Katı cisim demiş. Katı cisimlerde ağırlıkla doğru orantılıydı. Yüzey alanıyla ters orantılıydı. O yüzden bu ifademiz de doğru olur. Arkadaşlar verilen cevaplara baktığımızda iki tane yanlış sırasıyla iki yanlış iki doğrumuz var. Ve biz bir hata yapmak zorundayız. O yüzden verilen cevapları buraya işaretlediğimizde yanlış yanlış doğru doğru. Yanlış yanlış doğru doğru. Baktığımız zaman arkadaşlar bir tane doğrumuz var, ikinci doğrumuz, üçüncü doğrumuz ve bir tane hatamız var. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği çıkmış olur. Diğerlerini inceleyelim arkadaşlar. Yanlış, yanlış, doğru, doğru. Hepsine doğru cevap verilmiş. Yanlış, yanlış, doğru, doğru. Sadece bir tane doğru cevabımız var. Yanlış, yanlış, doğru, doğru. Yine hiç doğru cevabımız olmayacaktır. Bir tane doğru cevabı, pardon bir hata yapmamızı istediğine göre bir hata yapılan sadece A seçeneğimiz çıkmış olacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda e, sıvı basıncı ile alakalı bir soru. Özdeş kaplar içerisine bir miktar K ve L sıvılarından konulunca kap tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Kaplar içerisine K ve L sıvılarından bir miktar konulmuş. Bakın kesinlik yok arkadaşlar. Bir miktar konulmuş. Yani K ve L sıvılarının basınçlarının farklı olması derinliklerinden de kaynaklanabilir, yoğun, yoğunluklarından da kaynaklanabilir. O yüzden ifadeler olabilirlik ifadelerine bakacağız. bir. Eğer sıvıların yoğunlukları aynı ise, eğer sıvıların yoğunlukları aynı ise biz neye bakacağız arkadaşlar? Derinliklere bakacağız. Çünkü neden? Tekrar söylüyorum. Sıvı basıncı bir derinlikle alakalıdır, iki sıvının yoğunluğuyla alakalıdır. Yoğunluklar aynı ise tek bakmamız gereken derinlikler. K sıvısının hacmi L sıvısının hacminin üç katıdır. Kaplar özdeş olduğuna göre arkadaşlar iki tane aynı kabımızdan olacak.
Ve birinde basınç üç P kadar olacak. K kabında basınç üç P olacak. L kabında basıncımız P kadar olacak. Eğer yoğunluklar aynı ise aynı sıvıdan dolduracaksam K'daki basıncın üç P olabilmesi için yüksekliğinin üç H kadar olması lazım. L'nin yüksekliğinin de H kadar olması lazım. Çünkü neden? Basıncı üç P'ye P verilmiş. Dolayısıyla K sıvısının hacmi L sıvısının hacminin üç katıdır. Çünkü neden? Özdeş kaplar olduğu için hacimleri hakkında ifade kullanabiliriz. İkinci ifadeye bakalım. Eğer sıvılardan eşit hacimde konulmuş ise bu sefer de arkadaşlar K ve L kaplarına eşit hacimlerde sıvılar koyacağız. Özdeş kaplarımızdan K kabımız, L kabımız bu sefer eşit hacimde konulacak. Yani H'a H şeklinde doldurulacak. K sıvısının yoğunluğu L sıvısının yoğunluğunun üç katıdır. Yani buradaki basıncımızın üç P, buradaki basıncımızın P olmasının sebebi yükseklikler aynı olduğundan dolayı yoğunlukla alakalıdır. Eğer ben L sıvısının yoğunluğuna D dersem, D yoğunluklu sıvı P kadarlık basınç yapıyorsa üç P'lik basınç olabilmesi için yoğunluğunun üç D olması lazım arkadaşlar. O yüzden L sıvısının yoğunluğunun üç katı çıkmış olur. K sıvısının bir kısmı alınıp L sıvısının olduğu kaba boşaltılırsa kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşitlenebilir. Olabilirlik ifadesidir arkadaşlar. K sıvısının bir kısmı alındığı zaman K'nın basıncı azalacaktır. Çünkü neden? Yüksekliği azalacak. L sıvısının olduğu kaba boşaltılırsa L'nin basıncında da artış gözlenecektir. Çünkü K'dan alınan sıvı L'ye konuluyor. Aralarda bir yerde buluşabilirler ve eşitlik durumu olabilir. Tekrar söylüyorum, olabilirlik ifadesi olduğundan dolayı değerlendirilebilir. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç olacaktır arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.